Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Dash Boom'un ikinci diyorum ya. Üçüncü müydü? Öf. Üçüncü müydü? Dördüncü müydü? Hatırladığıma göre dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ya da üçüncüydü ya. <laughs> Üç veya dört. Üç ya üç. Yok yok dört. Tamam. Doğru hatırlıyorsam dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu ne? 3 ve 3. Ben size demedim mi? Ben size demedim mi beni gruptan çıkanını? Ben size demedim mi? Kim beni gruba aldı gı? Kim beni aldı? Bizim şeyler salak ya. İşte gördüğünüz gibi Sonic Dash Boom. Karşımızda Sonic karakterleri var. Evet, hatırlarsanız önceden Amy'yi almıştık. Sonic kilitli, ne yazık ki onu yapamıyoruz. Eggman'e gitmeden önce hediyemiz varmış. Bir tane onu açalım, mektup gelmiş. Hop. Hop. Dur bir dakika. Niye açamazsın diyor bana. Dur bir dakika. Bu ne la? Açılmıyor her neyse. Hadi. Neyse şuna bir girelim. Hayır o bu. Evet. Eggman'e gidelim mi? Gidelim mi? Gidiyoruz. Niye götürmüyor la? Öyle bir şey oldu. Neyse biz normal run gidelim. Run run hadi. Evet. Koşuyoruz Amy ile yollarda. Ay kötü oldu. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Evet çok güzel de bir şarkısı var. Hayranım.
Evet. Şuraya gidelim. Sağ iyidir. Yanımıza şimdi Sonic gelecek arkadaşlar. Geldi. Burada karakter değiştirebiliyoruz. Ben yine Sonic'i aldım. Evet. Görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi karakterimiz Sonic oldu. Amy yorulmuş. İşte Sonic'i aldık. Uçuyoruz. Evet. Burada tableti sallamak gerekiyor arkadaşlar. Hop. O ne la? Bazen bu kirpinin mal olduğunu düşünüyorum. Hop zıpla. Hadi düşme. Şurada şey var. Ya olmadı ama hile ama. Allah. Kahretsin. Neyse yapamadık. Şöyle bakalım. Evet. Güzel şeyler. Aa, görüyorsunuz bir tane hediyemiz var. Onu açalım. Bean Ring. <gasps> Arkadaşlar sağ üst köşede ring sayısını görebilirsiniz. Çok değil mi? O kadar çok ki. Sus. Merhaba. Tıt tıt tıt. Arkadaşlar bugün arkadaşım şey yedi, okulda çikolatalı ekmeğimi yedi. <laughs> Aslında yemedi, ben ona <laughs> verdim. Bunu niye söylüyorsam söyleyesim geldi. İnsan 3. sınıf olunca ve kanalı olunca. Bu videoya 5000 like gelirse ben bunun serisini yaparım ya. 5000 like gelse ben bunun serisini yapacağım. İşte yine mağaraya geldik. Yine yanımıza Sonic geldi. Yine karakter değiştiriyoruz. Hemen geçsene lo, sinir oluyorum şunlara ya. Tipe bak Allah'ım yarabbim, böyle mavi kirpi mi olur? Hayatında mavi kirpi mi gördün la? Eggmania'ya mı geldik? Bu nasıl oluyor? Öldürürüm ya o yumurta kafayı ben. O yumurta kafayı pişiririm yerim ben. Ah.
Oha, ring sayısı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik ya da gelmedik. Kaç saniye olmuş ki? Kayın bir. 6 dakika 10 saniye. Tamam, video kapatıyorum. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç hiç unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.